Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yarışma çekiyoruz. Yarışmamız acaba ne? Bir düşünün. 1, 2, 3, tada! Gördüğünüz gibi toplar var ve bu toplarla kaşık geliyor. Önce kaşığını ağzına koyuyorsun ve almaya çalışıyorsun. Böyle. Böyle. Koymaya çalışacağız. Ve en çok koyan kazanıyor arkadaşlar. Hadi şimdi yarışmamıza başlayalım. Çıkar önce. Çıkar, çıkar. Bu tek örnekti. Başlıyoruz.
Like û subscribe.
Vaş. Arkadaşlar, çok zor, dişleriniz ağrıyor bu arada.
Neredesin ya?
Ya.
Yakma. Hile, hile. Hile, hile, hile.
Gel.
Sana bir kaşık getireyim. Bir kaşık getirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaşık getirdim. Koydu bir tanesini. Burada dursun. Sonra yine alalım. Arkadaşlar buna bakar mısınız? Bu ne? Hayır, hayır, hayır. Ya. Al, al bunu al. Hı. Arkadaşlar biz kaşıklarımızı değiştirdik. Şöyle şeffaf kaşıklar aldık. Çünkü bu metal kaşıklar çok ağırdı. Kolay kolay giremiyordu. O yüzden bununla devam edeceğiz.
Ay, yere düşmüş bir tanesi. Bunu buraya koyalım. Aa. Oha. Evet arkadaşlar, bir tane bekleyin.
Buraya koyalım. Oo.
Son üç tane. Hadi, hadi. La. Aa, önünü bırak. Aldı. Yerlerde bir tane var mı? Yok. Evet, şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncusunu Yusuf aldı. Bu kadar toplayabildik ikimiz de. Şimdi saymaya geçiyoruz. Ama ilk önce şeyi getireyim, tabağı.
Ben de oturayım.
Neden oturuyorsun? Benimkini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 13, 14, 15, 16, 17 topladım arkadaşlar. Şimdi kardeşime geçiyoruz. Koy, koy, koy. 1, 2, 3, 4 mü?
4.
4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 toplamış arkadaşlar.
Baba.
Yani bu oyunu ben kazandım. Ben 17 topladım. Yusuf 14 topladı. 13 müydü 14 müydü unuttum. Yani ben kazandım işte. Ve ödülümü arkadaşlar ben kazandım. Ben 17 top topladım. Yusuf da 13 top topladı. Şimdi o cezasını alacak arkadaşlar. Cezası 10 kere böyle zıplayacak böyle. Sonra diğer şeyi cezası tek ayak üstünde 15 saniye duracak arkadaşlar. Şimdi gel burada başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur. Hadi şimdi tek ayak üstünde dur bakalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Tekrar. 10'a kadar sayalım o zaman. Hadi. Hayır. Ha. <laughs> Ya neden böylesin? Tek ayak üstünde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. İki cezasını da yedi arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atın. Bay bay.
Bye bye.